Oğlum. Lan bitti ya, bu gene bitti. Doldur şunu ya. Doldur.
Çok içtin abi be.
Ya yürü git. Doldur sen, karışma. Hadi.
Talat, babam nerede?
Yok, gelmedi.
Evde tabii. Başka nerede olacak?
Arif. Meyhaneye bak istersen.
Ölmüş dediler ya. Ölmüş. Bayağı ölmüş. Hı. Aa, Arif. Sen, sen misin o? Oğlum. A, Arif mi bu? Benim Arif mi bu?
Evet, senin Arif. Konuşacaklarımız var seninle.
Konuşamayız. Ben çok yorgunum. Halime baksana. Çok çalıştım, çok. Sonra konuşuruz, sonra, sonra. Sonra. Ha.
Çıksana sen biraz dışarı.
Ya, yağmur, yağmur mu başladı?
Evet, yağmur başladı.
Ha.
Doktorlar kalbini ameliyat edeceklermiş. Buradan böyle yaracaklarmış. Kalbini dışarı çıkaracaklarmış. Tamir edip tekrar geri yerine koyacaklarmış.
Ha, hayır, hayır. Ben var ya ben fişek gibi, fişek.
E, kriz geçirdin o gece.
Kim?
Kriz geçirdin o gece diyorum.
Ha, ha, ha.
Numara yaptım ben numara. Benim kalbimde hiçbir şey yok.
Ne akıllısın sen öyle. Bizi evden uzaklaştırmak için yaptın değil mi? Niye yaptın?
Niye? E, o oğlunu öldürürüz, öldürürüz Arif'i dediler. O saatte evden çıkar, çıkar onu de- deyince eh, yoksa dediler ki onun Arif'in kafasına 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 sıkarız dediler. Ondan yani.
Kim dedi?
Şeytana benzeyen bir adam. Üç, üç kulağı vardı. Tam üç kulak. Hatta kulağın biri buradaydı. E baktım adamın üç kulağı var. Ben de tamam o zaman dedim.
Para da verdiler tabii.